Evet arkadaşlar, Leydi dişimiz yemeğini bekliyor. Çok sabırsız. Şşt, aşağı. İn aşağıya. İn aşağıya. Yavrumuza et haşladım. Ekmekle az bir soğumasını bekliyorum. Yal gibi yaptım arkadaşlar. Hava biraz yağmurlu. Yağış var bugün. Şşt, he. Sakın. Yavrumuz maşallah toparladı kendini. Bir ara bir hastalanmıştı, zayıfladı. 2,5 aylığı geçti sayılır. 2,5 aylık oldu. Birkaç gün geçti muhtemelen. Şu anda oturmuş yem bekliyor. Yemimiz burada. Tenceresi burada. Dişimiz güzel bir dişi. İnşallah yetiştirebilirsek arkadaşlar büyüdükçe videolarını paylaşacağım sizlerle. Şimdilik burada bizim yemlik bölümünde boşta duruyor. Garip de boşta. Dün Garip'le gezmeye gitmişler. Biraz gezmişler. Dur. Hayır kızım. Hayır. Bekle. Daha önce bir video daha atmıştım arkadaşlar bu yavrumuzun. O videosu biraz zayıftı. Hastaydı. Şimdi yemini vereceğim. Afiyetle yedi arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu arada bizim cesur tavuk geldi. Yedi.
Kapatalım.